Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Bugün çiçek ekimi yapacağım. Peygamber kılıcı nasıl dikilir onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl çimlendirilir. Şöyle bir kılıç şeklinde peygamber kılıcı, diğer adıyla da paşa kılıcı da diyorlar arkadaşlar buna. Bunu ben bir arkadaştan aldım. Şimdi bunu nasıl ekeceğim onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl çimlendirilir, nasıl yapılır arkadaşlar. Burada benim biraz toprağım var. İçinde kül karıştırdım. Mutlaka külü karıştırıyorum. Çok faydalı çiçekler için. Şimdi arkadaşlar buna biraz da çiçek toprağı karıştıracağım. Bakın şöyle perlitli güzel bir çiçek toprağım var arkadaşlar. Ki bu yeni çimlendirdiğiniz çiçeklere mutlaka çiçek toprağı karıştırın arkadaşlar. Pardon, çiçek toprağıyla dikin yeni dikeceğiniz çiçekleri. Özellikle bu kesip de yapacağımız çiçekler için çok önemli. Değilse bekler durursunuz arkadaşlar çimledi, çimlenecek diye. Çimlenmiyor çünkü. Şöyle arkadaşlar içinde bakın perliti var. Güzel bir toprakmış arkadaşlar. Hazır toprak. Şimdi ben bunu şöyle karıştırıyorum küllü toprağımla da. Bakın şöyle. Şöyle çanağıma dikeceğim arkadaşlar. Şöyle drenaj delikleri olsun çanağınızın. Şöyle altına da beş altı tane gazoz kapağım var arkadaşlar. Bu da şöyle drenaj deliklerini kapatmadan, bu da demir vitamini olsun diye önemli. Ben sağlıklı olduğunu gördüm çiçeklerimde. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şöyle arkadaşlar <clears throat> şöyle doldurayım hepsini. Biraz daha ekleyelim şöyle, eksik kalmasın. Şöyle güzel arkadaşlar. Şimdi paşa kılıcımı ben şöyle dikiyorum arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de şöyle göstereyim. Şöyle. Bu arkadaşlar şöyle oluyor. Şöyle diktiğiniz zaman bir buradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor yavrular arkadaşlar. Bu da güzel oluyor. Şöyle.
Şöyle güzelce keselim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hepsini şöyle dikeceğim. Şunu da şöyle yapayım. Şöyle bir saksı dolusu peygamber kılıcı çiçeğiniz olur arkadaşlar. Böyle yaparsanız. Evet arkadaşlar. Şimdi dibine çok az az şöyle tutması için evet, evet arkadaşlar, peygamber kılıcı çiçeğimiz hazır. Şimdi arkadaşlar bir de benim burada ceylan gözü çiçeğim var. Şimdi ceylan gözümü diktim arkadaşlar. Bu tek kalem olarak büyüyüp gidiyor. Bunu dallandırıp budaklandırmamız lazım. O yüzden buna da şimdi bunu da böleceğim arkadaşlar. Çiçek toprağına biraz daha koyayım. Şunu buradan kıracağım arkadaşlar. Çünkü eğer böyle yaparsak bundan yanlarından vermeye başlar. Şimdi bunu da keseceğim. Bunu da yeniden buraya dikeceğim arkadaşlar. Şöyle ikiye ayırmış oldum. Değilse yanlarından çelik vermez arkadaşlar. Mutlaka böyle kesmeniz gerekiyor. Şimdi bunlara da demirli suyumdan vereyim. Vitamin için. Şöyle arkadaşlar. Şuradaki çiçeklerime de biraz demir vitamini vereyim. Bakın arkadaşlar, vitaminleri aldıkça maşallah çiçeklerimiz coştu. Bu da arkadaşlar benim tamamen çam dibi toprağından diktiğim bir çiçeğim. Bakın ne kadar serpildi, ne kadar coştu. Bakın maşallah çok güzel oldu arkadaşlar. Ben ona başka bir şey karıştırmadım. Tek onunla diktim denemek için. Arkadaşlar bu da benim sardunyam, pembem. Sonunda bu da çiçeğini açtı. Buna da demir vitamini verelim. Bu da benim sukulent sedum çiçeğim. Arkadaşlar burada benim yaprağı güzelim var maşallah maşallah. Ne kadar serpildi, büyüdü. Bunu da verelim arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.